Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bu kadar lezzetli, kıyır kıyır ağza dağılan bir elmalı kurabiye daha önce yemediniz. Yapımı hem kolay hem de gerçekten muhteşem bir lezzeti var. Evet, tarifimi hamurumu yoğurarak hemen başlıyorum. 150 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağından biraz eksik pudra şekeri, 1 paket vanilya, 2 adet yumurta kullanıyoruz. Bir tanesinin beyazını bir kenara ayıralım. Evet, kenara ayıralım beyazı. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ekleyelim. 2 yemek kaşığı sirke. Tüm malzemeyi şöyle bir karıştıralım. Unun miktarı kalitesine göre değişiklik gösterebilir. 4,5-5 su bardağına yakın unu azar azar ekleyerek orta sertlikte bir hamur hazırlayalım. Evet, içinde yoğurt olmadığı için yumuşak değil, oldukça kıyır. Şöyle hamurumun dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Hamuru toparlayalım. Şöyle cevizden biraz büyük olacak şekilde kopartıyorum, bir deniyorum. Evet, tam istediğim kıvamda olmuş. Evet, şöyle pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Ceviz büyüklüğünden biraz büyük olacak şekilde kopartıyorum. Elimle şöyle hafif bir şekilde açıyorum. Elmalı iç harçtan bolca kenar kısmını koyarak ikiye katlıyorum. Şöyle muntazam bir şekil vermeye hiç gerek yok. İkiye katlayalım. Kenara ayırdığımız yumurta beyazını sürelim ve bolca üzerini kaplayacak şekilde file bademe bulayalım. Fırın tepsisine dizelim. Yani hamur açmasını bilmeyenler bile bu elmalı kurabiyeyi hazırlayabilir.
Elmalı turtalar kadar bol elmalı iç harçlı hamuru da kıyır kıyır ağızda dağılıyor. Daha hızlı hazırlayabilmek için ceviz büyüklüğünde bezelere kopartarak yuvarlıyorum ve tezgah üzerinde biriktiriyorum. Elimle şöyle bastırarak tezgaha yayıyorum. Bu sayede eşit miktarda elmalı iç harcımızı pay etmiş oluruz. Evet, elmalı iç harcı pay edelim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı dolusu her birine pay ediyorum. En son elimle hafif bir şekilde yayıyorum. Elmalı iç videosunu bir önceki tarifte izleyebilirsiniz. Açıklama kısmına da linkini bırakıyorum. Tıklayarak bakabilirsiniz. Şöyle hamur kartı ile ikiye katlıyorum. Çatlamalar olabilir, hiç önemli değil. Bu hamurun daha kıyır olduğunun göstergesidir. Evet, yumurta beyazlarını üzerlerine eşit miktarda sürelim fırça yardımıyla. Evet, bolca file bademle kaplayalım. Badem elmalı kurabiyeye artı bir lezzet katıyor. File badem yerine fındık, fıstık da kullanabilir.
Evet, elmalı kurabiyeler fırına girmeye hazır. 160 dereceli fanlı fırında üzeri nar gibi kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirmeyi bırakıyorum. Fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. İsterseniz ılık, isterseniz tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Evet, şöyle servis tabağına alıyorum. Yakından göstermek istiyorum. Pastanelerden aldığımız elmalı kurabiyelerden çok daha lezzetli. Evet, şöyle tadına bakmak istiyorum. Elimle bölüyorum. Bol iç harçlı, kıyır kıyır muhteşem olmuş. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.